Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul Midas'ta. Midas sunar.
Sermaye Piyasası Kurulu lisanslı Midas yatırım hesabı ile Amerika Birleşik Devletleri'ndeki borsaları ve Borsa İstanbul'daki şirketlere güvenle yatırım yapabilirsiniz. Midas yatırım hesabınızdan yapacağınız Borsa İstanbul işlemlerinde ek masrafla karşılaşmaz, tüm işlemlerinizi şeffaf ve avantajlı komisyon oranları ile gerçekleştirirsiniz. Amerikan borsalarına yapacağınız yatırımlarda ise piyasanın çok altında sadece bir buçuk dolar gibi düşük bir işlem ücretiyle işlem yapabilir, canlı veriye ücretsiz ulaşabilirsiniz. Tüm bunların yanı sıra Midas uygulamasındaki haberler kısmında A B D ve Türk borsalarına dair güncel haberlere ulaşabilir, Midaslılara özel hazırlanan hisse listeleriyle yatırımlarınıza kolayca yön verebilirsiniz. Açıklamalardaki link üzerinden kayıt olarak Midas yatırım hesabınızı dakikalar içinde açabilirsiniz. Arkadaşlar merhabalar, ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bugün para ve sermaye piyasalarının hanımefendisiyle beraber karşınızdayız. Perihan Tantuğ. Aynı zamanda Ekotürk Televizyonu'nun da başarılı ekran yüzü, benim de canım kardeşim. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ ol Sami abi. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Böyle lezzetli sohbetleri seviyoruz. Sağ olsun kanalımızdaki arkadaşlarımız da birbirinden güzel, keyifli ve basit ve finansal okuryazarlığımızı da artıracak anlatımlarıyla zaten biz fark yaratıyoruz ki bizim en büyük farkımız da bu. Bugün manşet atsaydın Perihan, manşetin ne olurdu? Ne ön plana çıktı? Ya o kadar çok kabarık bir liste var ki bende yani ama burada bu program senin programın. Manşeti ve başlığı sen belirle istersen.
Ne oluyor bu bankalara olurdu?
<laughs> Hangisine?
Tabii ki. <laughs> Ne olacak? Bütün dünyanın bankaları.
Yurt dışındakilere.
Yani tabii bizdeki bankalarda herhangi bir sorun yok ama tabii yurt dışındaki bankalar için konuş-, konuşuyoruz ama oradaki bankalarda da aslında biraz elma ile armutu da karıştırıyoruz. Her şey de üst üste geldi. O yüzden, e, böyle bir iki bin sekiz krizi yine dillendirildi. Yine bir global krize mi gidiyoruz? Bunlar dillendirildi ama aslında burada batan bankaların her birinin hikayeleri de birbirinden farklı. Sadece biraz üst üste geldi açıkçası.
Böyle domino etkisi yapacak diye korktu ama hemen hem Biden yönetimi hem işte İsviçre yönetimi müdahale etti. Merkez bankaları devreye girdi. Böyle acil eylem planları uygulandı. Satın almalar oldu böyle gece yarıları. Enteresan işler oldu yani.
Ben burayı üçe ayırdım şimdi. Bir A B D tarafı, iki İsviçre, üç de Türkiye. Şimdi A B D'den başlayacak olursak, e, A B D'de şimdi üç tane skandal var. Şimdi A B D tarafıyla Türkiye'yi karşılaştırırsak hatta, e, A B D'de irili ve ufaklı bir sürü banka var. İşte hepinizin bildiği büyük bankaları zaten herkes biliyor. J P Morgan, Citi, Wells Fargo, Bank of America, Goldman, Morgan Stanley gibi. Ama biraz daha küçük ölçekli bankalar var. Şimdi burada aslında, e, ilk hikaye, hikaye Silvergate'le başladı. Signature arkasından geldi ama bu iki bankanın hikayesi Biraz birbirine benziyor. Bu bankaların kripto para yatırımları vardı ve, e, bu yatırımlar da F T X tarafından yapılmıştı, kripto borsasına yatırımları. Aslında bu bankaları, e, riske sokan şey, e, F T X borsasının batışı oldu. Şimdi bu madalyonun diğer yüzü. Ama Silikon Vadisi'nin batışı biraz daha aslında risk yönetimi açığıyla oluştu. Şimdi ben, e, söylememe neden bu büyük bankalar, işte J P Morgan, Citi, Wells Fargo, bir de küçük ölçekli bankalar diye, var diye başladım. Çünkü Türkiye'de dikkat ederseniz bankalar daha büyük ölçekli. Büyük ölçekli olduğu için benim için dünyada bankacılık sektöründe, bankacılık sektörü uzmanı değilim tabii ki.
Hı hı.
E, onlardan rol çalmak istemem, onların affına sığınarak konuşuyorum. İki önemli departman var. Bir, I T tarafında siber güvenlik. Benim artık paramın bankadaki güvenliğini sağlayacak kilit taş orası. İkincisi de risk yönetimi. Bizdeki bankalar çok büyük ölçekli bankalar olduğu için, köklü bankalar olduğu için ve çok kriz atlattıkları için risk yönetimine, I T tarafına ciddi yatırımlar yapıyor. Ama Amerika tarafındaki küçük ölçekli bankalar tabii burada mevduatları daha az olduğu için, gelirleri daha az olduğu için risk yönetimi noktasında ve bu I T departmanları noktasında böyle çok büyük ölçekli yatırımlar yapıp, e, bu departmanlarda çok kişi çalıştırmıyorlar. Özgür Hatipoğlu bunda, e, selamlar kendisine, onun cümlesini alarak söyleyeceğim. Araştırma yaptım diyor. Silikon Vadisi Bankası'nda bir yıldır risk yönetimi pozisyonu boş. Düşünebiliyor musun?
Hadi.
Aynen öyle.
Şaka.
Pozisyon başında kimse yok. Ve doğal olarak ne oluyor? Şimdi A B D tarafında faizler artıyor. Doğru mu? Faizler artıyor ama biz bu faizlerin ne kadar artacağını aşağı yukarı kestirebiliyorduk ve bankalar da riskini ona göre yönetiyordu. Ama Powell son konuşmasında biraz daha sert davranınca birçok yabancı kurum yüzde beş ila beş buçuk olan beklentiyi altıya revize etti hemen. Şimdi bu bankaların elinde de tabii ki hazine kağıtları var. Ama bunlar, e, piyasadaki bazı kişiler bunu yanlış okuyor.
Tabii.
Faizle ters korele çalışır. Yani faiz arttıkça bunların değeri düşer. Ve haliyle buradaki riski yönetemedi aslında Silikon Vadisi. Çünkü risk yönetecek adam yoktu <laughs> diyebiliriz. E, ve bir şekilde burada bir bulaşıcılık etkisi olmasın diye hemen burada zaten devreye girildi. Banka kurtarılmadı, Moody'ler kurtarıldı. Ama burada psikolojik olarak siz bir mevduat sahibiyseniz hemen şunu düşünürsünüz. Aynı işte buraya dönüyorum. Ya böyle risk yönetimini doğru düzgün yapan, I T departmanı güçlü, eli ayağı düzgün, köklü, sağlam bir bankaya gideyim ben. Şimdi bu küçük bankaların ne olacağı belli olmaz diye siz kuyruğa girip küçük bankalardaki mevduatlarınızı çekmeye çalışırsanız, sıraya girerseniz bu bankaların varlık yönetimlerini riske sokar. Zaten Amerika buna endişe etti. Yani, e, ve bunun da dünyaya, e, yansıma riski de var. İşte buna sistematik risk diyoruz. Aynı ben buna virüs örneğini vermiştim, Covid gibi. Bulaşıcılık riski olabilir diğer bankalara diye. Çok hızlı bir şekilde buna ket vurmaya çalıştılar. Bu Amerika kısmı.
Şimdi dönüyorum İsviçre tarafına. Burada da biraz sağ olsun İsviçre'de arkadaşlarım var fon yöneten. Onlardan biraz dinledim ve direkt onları aradım. Burada birçok kişinin şöyle yorum yaptığını görüyorum. İşte Silikon Vadisi'nden sonra Credit Suisse de battı. Ya Credit Suisse'in hikayesi başka. Credit Suisse'in zaten iki bin sekiz yılından beri kötü giden bir performansı var. Ya bu hikaye yeni değil. Şu an olmuyor, bugün olmadı. Bunun geçmişi var. Burada Amerika'da ben yani Credit Suisse'i Silikon Vadisi Bankası'yla kıyaslayamam. Çünkü e, İsviçre'nin en büyük ikinci bankası ve bunlar offshore bankacılığın nirvanaları. Credit Suisse'i Silikon Vadisi gibi batırma şansı yok İsviçre'nin. Neden? Şimdi ben direkt oradaki arkadaşlarımı aradığımda mesela çok yakın bir arkadaşım var ve yirmi yıldır orada fon yönetiyor. İsviçre kültürünü almış. Oranın bankacılık sistemini çok iyi bilen bir arkadaşım. Dedi ki Pericim nasıl batıracaksın? Yani burada dedi tüm İsviçre'de neredeyse sağa dönüyorsun sağdaki evler U B S'in, sola dönüyorsun soldaki evler Credit Suisse'in. Artı burası da offshore bankacılığın nirvanalarından bir yer. Yani sonuçta neyle besleniyor? Dışarıdan gelen yabancı parayla. Niye? Vergi muhalif, e, muhalif, e, muafiyeti veriyorsun.
Muafiyeti var.
Avantaj sağlıyorsun ki işte Türkiye'de bile hep duyarsınız yıllardır işte bilmem ne iş adamı parasını İsviçre'ye götürdü vesaire diye bildiğim şeylerdir. Böyle akıllı bir deyim olarak kalmıştır herkeste. Yani dedi ki burada reputasyon her şey. Yani sen Credit Suisse'i batırırsan bir daha İsviçre'ye para bulabilir misin? Mümkün değil. Yani o Moody'lerin paralarını versen dahi bulamazsın. Niye bir itibar kaybı yaşanır? Ama bu itibar kaybı zaten iki bin sekiz yılından beri vardı.
Tabii.
U B S de zaten iki bin sekiz yılından sonra kurtarıldı. Yani bu program bittikten sonra zaten, e, U B S ve Credit Suisse'in grafiğini açıp iki bin sekiz öncesinin ve sonrasında neler olmuş diye bakabiliriz diyenler. Ya şöyle ki iki bin sekizde Credit Suisse yüz ellilerde falan düşüyor. Şimdi onlar tabii İsviçre frangı üzerinden konuşacağım bunu. Hani elli franktan yirmi dörtlere falan düşüyor. Yani bugün geldiğimiz yer, ben en son baktığımda işte bugün sıfır doksan beşleri görmüştü ama yetmişlerin altını da gördü. Anlatabiliyor muyum? Yani geçen sene bu banka iki bin sekizden beri bugüne kadar yazdığı en büyük zararı yazdı zaten. Yani bu bankadaki kötü yönetim, işte manipülasyonlara adı karıştı, skandallara adı karıştı, gitti bir hedge fonla anlaştı, o hedge fon battı, sadece oradan dört nokta yedi milyar zarar yazdı. Anlatabiliyor muyum? Dönüp bakıyorum şimdi geçen yılki sekiz, zarar sekiz milyar dolar. E, zaten bu iş süre gidiyordu ama maalesef ki Credit Suisse'i batıramazlardı o saydığımız gerekçelerden dolayı ve şöyle ki U B S de satın almak istememiş zaten. Satın almak zorunda bırakıldı.
Hı hı.
Yani Merkez Bankası ilk Credit Suisse'i fonlayacaktı. Ardından dedi ki biz Credit Suisse'i fonlamayalım çünkü adı artık manipülasyonlar kraliçesi <laughs> oldu Credit Suisse'in.
Adını değiştirelim.
Lekelendi. Adı, adına, adına leke geldi yani artık adına leke geldi. Biz bunu U B S'in içine yedirelim, üstünü kapatalım ama battı gibi de olmasın. Credit Suisse yatırımcısı U B S olsun, oradaki mevduat sahipleri oraya geçsin vesaire.
Bunu biraz U B S'i de zorunda bırakarak U B S'e satın aldırdılar. Bu İsviçre bacağı. O yüzden elma ile armutu karıştırmamak lazım dedim. Çünkü ben şimdi dışarı gidiyorum.
Aslında bir batış hikayesi değil bu. El değiştirme hikayesi ve elli dört milyon
Aslında bir batış hikayesi de batırmadan evet el değiştirdiler.
batırmadan, yani adı batış olmadı, el değiştirme oldu ama elli dört milyar dolar da bir, bir para desteği oldu herhalde İsviçre Merkez Bankası'ndan Credit Suisse'e.
İsviçre Merkez Bankası burada zaten likit de sağlayacak. Bundan yana sıkıntı yok. Sadece bundan sonra biraz itibar kaybını yerine koymaları lazım.
Tabii. Onu da ismi değiştirerek.
Bu arada şöyle bir, evet. Bu arada şöyle bir düşüncem de var. Yani biraz burada aslında Rusya-Ukrayna savaşı da çok belirleyici oldu. Yani dünyada bu offshore bankacılığının kilit taşlarından birisi Rus oligarklar aslında baktığında. Ve onlarda da para çok el değiştirdi. Onlar da birçok yerden paralarını çekti, farklı yatırımlar yaptı, paralarını farklı yerlere koydu. Biliyorsun bir dönem acaba işte kripto paralar üzerinden mi bundan sonra artık para transferleri olacak dendi gibi söylemler var. Zaten şu an küresel çapta yaşadığımız bu panik etkisiyle birlikte bu etki iki enstrümana yarıyor. Dikkatini çekerse. Bir altına bugün iki bin doları aştı. Neden?
Evet.
Çünkü ben işte gideyim böyle bir kaos ortamı var hemen altına koşayım. İki, altının muadili olan ve bu gelenekselciliği reddeden, gördünüz mü işte biz bu gelenekselciliğin sonu kötü diyorduk, haklı çıktık, bankalar batıyor. Biz bunu artık arkasında merkez bankalarının durduğu ekonomik sistemi reddediyoruz diyenler de kripto paralara demiyorum, Bitcoin'e. Çünkü Bitcoin yirmi yedi bin sekiz yüz dolardan işlem görmesine rağmen bazı altcoin'ler Bitcoin on yedi bin dolarken olduğu seviyede. Yani burada aslında yatırımcıların dünyada kaydığı iki nokta dediğim gibi bir altın. O yüzden de biraz güvenli liman olarak algılandığı için ve bu sisteme karşı çıkanların kaydığı tarafta şu an Bitcoin olarak görünüyor. Üçüncü bacağı Türkiye bankaları. Ben sayısız soru aldım ve şu an gittiğim her yerde bunlar konuşuluyor. Bir de belirli belirsiz konuşuluyor. Mesela işte oje sürdürmeye gidiyorum. Oje süren hanımefendi diyor ki ya bankalar batıyormuş, biz bankadaki paramızı çeksek mi? Hangi bankalar batıyor Türk? Şimdi hani bir sürü diyor İngiltere'deki bankalar batmış diyor. Mesela hani kulaktan kulağa oyunu gibi. Ben sana bir şey söylüyorum Sami abi. Sen gidiyorsun Ayşe'ye, o gidiyor Ahmet'e falan. Geri bana geliyor ama benim söylediğimle alakası yok, tamam mı? Durum biraz öyle. O yüzden bilgiyi de doğru yansıtmak lazım. Sonra ben döndüm, yani tekrardan baktım ve en başa dönüyorum. Risk yönetimi noktasında bizim bankalarımız çok iyi. Bizim bankalarımız başındaki şu an en büyük sıkıntı B D D K'nın ve Merkez Bankası'nın sürekli farklı regülasyonlara bankaları sürüklemesi. Bir serbest bıraksalar bankaların risk yönetimleri çok iyi. Onun haricinde siber güvenlik noktasında muhteşemiz. Kendi kardeşimden de biliyorum, çok büyük bir özel bankanın siber güvenliğinin başında da olduğu belirli bir dönem. Çok büyük departmanlar çok iyi yatırımlar yapıyorlar. Çok minik bir hikaye anlatabilir miyim?
Tabii.
Bankacılıkta nereden nereye geldiğimiz için. Bir gün bir sohbette sevgili Emin Çapa'yla böyle Şey bitti, oturum bitti. Arkada sohbet ediyoruz. Yine bankacılıktan açıldı konu. Size dedi bir hikaye anlatacağım dedi. Ya dedi oğlum dedi Kanada'ya gitti dedi. Biz dedi Türkiye'de şey konuşuyoruz dedi bankalarda. Ya işte artık şubeler kapanıyor, işte telefondan işte, e, temsilcinle artık yüz yüze mi konuşacaksın? İşte bankaya gideceksin, temsilci olmayacak artık. İşte online olarak ekran açılacak önüne falan. Hani biz bunları tartışıyoruz. Öyle mi olsun, böyle mi olsun diye. Oğlum aradı beni dedi. Baba inanamazsın, Kanada'da işte reklamlar dönüyor. Büyük yenilik bankalarda, ondan sonra dev yenilik. Dev yenilik ne biliyor musun? İnternet bankacılığından şifre değiştirebiliyorsun.
Ya ya.
<chuckles> Anlatabiliyorum değil mi? Çok iyiyiz.
Ya. Çok iyi değil mi?
Yani bak teknolojik yatırımlar noktasında da çok iyiyiz.
Altyapı çok iyi.
Bu hikayeye çok gülmüştüm gerçekten, ondan dinledim. Aramızda çok açık ara fark var gerçekten.
Fark.
Ben o yüzden böyle hemen panik olalım, e, havasında değilim açıkçası. Oraya da bir açıklık getirmek.
Peki bir soru, bir soru sana yeri gelmişken. Bu makro ihtiyati tedbirler çerçevesinde bizim bankalarımıza düşük faizli ve uzun vadeli devlet iç borçlanma senetleri alma zorunluluğu getirildi. yüzde elli T L mevduatını artırabilmek için ve bunun gibi bir sürü makro ihtiyati tedbir geldi.
Hı hı. Evet.
Peki ya bizde de faiz oranları hükümet değişir ya da değişmez, önemli değil. Faiz oranları yükselir ise aynı tehlike bizim bankalarımızda da yaşanmaz mı? Ellerinde ciddi anlamda bir, e, devlet iç borçlanma senedi var mı? E, varsa bu bize sıkıntı yaratır mı bankacılık sektöründe?
Bankalar bu riski yönetebilmek için şu an kredi vermiyorlar zaten. Bu riski yönetebilmek için.
Heh.
Bunun farkındalar. Yani senin farkında olduğunun, benim farkında olduğumun bir banka analisti olmamıza, olmamamıza rağmen onlar zaten farkında. Ee, onlara o briefler gidiyor ve hepsi çok iyi biliyor. Onların sırtında bir kambur olduğunu, bir yük olduğunu ve sonrasında zarar yazacaklarını bildikleri için zaten kredi vermekten imtina ediyorlar. Çünkü bunun, e, akabinde Perihan Tantuğ'a kredi kullandırırsa arka taraftan bir sene sonra başına neler gelebileceğini biliyor. Ne yapıyor? Beni de geri çevirmek istemiyor. Faizi yüksek tutuyor. Vallahi kullanmak istersen buradan diyor. Kullanmayacağım bir faiz oranı teklif ediyor bana. Kullanmam mümkün olmadı. Ben de teşekkür ediyorum diyorum. E, beni de kırmıyor sağ olsun. Ama kendi de burada kredi vermek istemiyor.
<laughs>
Zaten şu an hani ben birçok bunu anlatmışım da birçok bankayla görüştüm. E, isimlerini de sayabilirim. Yani Ziraat'le de görüştüm, ım, kamulardan, e, vakıfla da görüştüm, Denizli'de aradım, birkaç özeli de aradım. Yok zaten hani gidip ben böyle B D D K açıklama yapıyor ya beş milyona kadar konut kredisi. Yani ben yarın gideyim de on milyonluk bir ev alayım da ya da işte beş milyonluk bir ev alayım da üç milyonluk kredi kullanayım gibi bir durumun yok zaten. Yok yok, kaynak yok ve vermek de istemiyorlar zaten. Böyle bir durum var. O yüzden bankalar bu risk yönetimini yapıyorlar bana göre Sami abi.
İyi, o zaman, e, önünü kış tutuyor bankalar. Böyle bir tehlike karşısında da en azından finansal risklerini şu anda belirlemiş ve buna uygun pozisyon almış durumdalar. Peki Perihan, e, ama mutsuzlar.
Ama mutsuzlar. Yani mutsuzlar bu kadar regülasyonla uğraşmaktan.
Ya banka para satar, para satar, para alır.
Evet, çok mutsuzlar.
Yani şimdi banka asıl işini yapamıyor, para satamıyor.
Hı hı.
Yani dükkanda mal var ama satamıyorsun.
Hı hı.
Müşteri geliyor, malı yüksek fiyat söylüyorsun ki aman almasın, dönsün gitsin.
Aynen.
Yani
Yüksek fiyat veriyorum almasın diye mecburen. Evet, evet, evet.
Aynen ya, bu kadar çok acı acınası bir durum yani.
Aynen öyle.
Felaket. Peki bu serbest pazar ekonomisine ne kadar uyuyor? Varlık fonu şirketlerinin borsada geri alım yapması, borsanın beş bin destek seviyesinin altına inmemesi adına, yani bu peki serbest pazar ekonomisine ne kadar uyuyor? Bu bizim borsamızın ne kadar sağlıklı bir beş binin üzerinde kalmasına işaret ediyor? Gel bir de borsayla taçlandıralım. Sonra Amerikan borsalarını soracağım.
Şu an Türkiye piyasalarında bana göre hiçbir yerde serbest <laughs> ekonomi yok. Bir, dolar Türk lirasında yok. Yani serbest bir kur rejimi şu an çalışmıyor. İki, zaten dönüyorsun, az önce konuştuk. Bankalar serbest ve esnek bir şekilde kredi politikalarını yürütemiyorlar. Üç, piyasaya dönüp normal reel, reel sektöre çıkıyorsun, işte markete gidiyorsun. Artık e, insanlar e, neyin fiyatının ne olması gerektiğinin farkında değil. Bu arada o ürünü satan da artık ne kadara satması gerektiğini bilmiyor. Alan da ne kadar alması gerektiğini bilmiyor. Burası da bana göre artık nasıl diyeyim kafayı yemiş durumda. En son işte borsa vardı. Müdahalelerle birlikte borsada kesinlikle serbest piyasa diye bir şey kalmadı. Ben kalmadığını bugün şöyle ispatlayayım ve bu ay içinde konuşayım, rakamlarla konuşayım. Varlık Fonu'nun bir e, açıklaması vardı. bir milyar dolar minimum ila üç milyar dolar arası piyasaya bir likidite sağlayacak diye E T F'ler üzerinden. Yani bu gelen alımlar, ziraat üzerinden gelen alımların biz varlık fonu olduğunu hesap ediyoruz. Bu arada resmi bir açıklama yok ama hani görünmeyen el, görünmez el deniyor da bu el görünüyor işte.
Yok.
Ben şu an önümde takas açık.
Hocam görünüyor, Ziraat Bankası alım yapıyor.
Ben görünmez eli görüyorum açıkçası. Bugün piyasadaki alışın, tamam mı, yüzde altmış buçuğu ziraat. Bu serbestlik değil. Ha, ben karşısına dönüyorum. Bak karşısında bir karşılıklı bir işlem değil bu. İşte yüzde yirmi beşlik satış Info'da, yüzde on sekiz Gedik'te, yüzde on dört Bank of America'da, yüzde yedi tacirlerde, yüzde yedi buçuk yatırım finansmanda vesaire vesaire gidiyor. Ama karşısında tek kalem olarak tek alıcı yüzde altmış buçukla ziraat. Ziraatin aldığı pozisyonlarda ne biliyor musun? Akbank, İş Bankası, Yapı Kredi, Garanti Bankası. Varlık Fonu şöyle bir misyon etti kendine.
Allah Allah.
Neden? Çünkü Varlık Fonu şu anki misyonu bu. Bir önceki programda da konuştuk. Varlık Fonu şu an e, piyasayı yükseltmeye çalışmıyor. Bana göre bu arada ilk misyonu buydu. Yani depremi yaşamasaydık Varlık Fonu'nun ilk misyonu seçime kadar piyasayı yükseltmek olacaktı. Kulislerde konuşulan da buydu. Ama yaşadığımız deprem nedeniyle e, burada biraz yatırımcılar noktasında kan kaybettik demiştik. O nedenle sonrasında yaptığı açıklamayla birlikte B planını çalıştırarak ben piyasayı yükseltmeyeyim de zaten yurt dışı konjonktürü de bana çok e, volatil seyrediyor, olanak vermiyor. O yüzden ben piyasada bir e, hattı müdafaa kurayım, bir tampon görevi göreyim amacı gütmeye başladı B planıyla. Ne zaman devreye giriyor daha çok biliyor musun? Piyasada çok sert satışlar olduğunda, panik etkisi olduğunda. Bugün bazı kişilerden şu soruları gördüm. Ya işte bizim bankalarda sorun yok diye bize bunu ispatlamak için mi alıyor? Hayır, hayır, hiç bunun için yapmıyor. Ne için yapıyor biliyor musun? Sorunun bankalar olduğunu biliyor varlık fonu dünyada. Bugün insanların panikle girip banka satacağını biliyor, bankaları karşılamaya çalışıyor. Sonra ikinci soru şu oluyor. E, bankaları karşılamaya çalışıyor da niye bankalar artıya geçmiyor? Ya diyorum ya, piyasayı artıya geçirme değil derdi. yüzde on düşmesin, yüzde sekiz düşmesin de yüzde dört düşsün. Çünkü oradan elini çektiğinde örnek veriyorum, banka yüzde sekiz düşecek.
Düşüşü engellemek.
Yani düşüşü daha yumuşak bir hale getirmeye çalışıyor. Ama bu sefer bu kullanılmaya başladı. Ne dedik? beş binin altına düşürmeye çalışmıyor piyasayı dedik. Bugün kapanış dört bin dokuz yüz yetmiş beş. Şimdi buradaki beklentimi de konuşacağım ama sonra dönüyorum.
Ya.
Mart başından beri ziraat alımlara bakıyorum. Piyasadaki alımın yüzde elli dokuzu yine ziraatten gerçekleşmiş Mart başından beri. Şimdi burada tek alıcı siz olursanız bir kere zaten serbest piyasa koşulları çalışmaz. Bunu ben satıcı olduğumda da hep söylemiştim. Şimdi de alıcı olduğumda söylüyorum.
Tabii.
Yani satıcı noktasında da ya burada işte bir tane, e, algoritma gelip bütün piyasanın dinamiğini artı ya da eksi bozuyorsa bu piyasa bozucu eylemdir. Bırakın piyasa biraz daha serbestlik içerisinde çalışsın. Bir kişiye bütün piyasanın anahtarı teslim edilmesin, bir kuruma edilmesin, bir robota edilmesin. Ama şu an varlık fonu da aslında bunu yapıyor. Yani neden? Çünkü varlık fonu bu şekilde tampon görevi görmeye başladıkça bu sefer pozisyonlarını seçim öncesi satmak isteyenler bunu kullanmaya başladı. Ya karşımda bir alıcı var. O zaman ben bu malı bu alıcıya vereyim demeye başladı. Piyasaya gelmeyecek satışı da tetikliyor aynı zamanda, anlatabiliyorum değil mi? O hazır karşımda, çünkü birine bir malı satabilmeniz için karşısında alıcı olması lazım.
Tabii.
Merhaba Sami abi, ben malı satmaya geldim. Sen almadığın sürece ben malı kime satacağım? Ama karşımda hazır alıcı var.
Anladım.
Yani bana göre şu an Türkiye'de neredeyse hiçbir yerde sağlıklı bir fiyatlama yok.
Serbestlik yok.
Borsada dahil.
Midas'ın katkılarıyla da yapıyoruz sevgili arkadaşlar programı. Sağ olsunlar, çok güzel sponsorlarımız var. Hepsini birbirinden değerli, birbirinden kıymetli. Bu arada herkes de sponsor olamıyor kanalımıza, bunu da söyleyelim. Biz de çok seçiciyiz bu konuda. Mesela Türkiye borsaları dışında Amerikan borsalarında da çok düşük ücretlerle, çok düşük komisyonlarla alım yapılabili-, yapabiliyorsunuz. Bunun reklamını zaten yayından önce gördünüz. Şimdi mesela Amerikan borsalarında da alım yapmak şu aralar akıl kârı mı yoksa beklemeli mi? Sence F E D böyle bir faiz indirimi falan yapar mı ayın yirmi ikisinde ya da hep yirmi beş baz puan artıracağı yönünde görüş birliği var ama sabit bırakır mı ya da?
Ya bana göre yirmi beş baz puan artırmalı. Çünkü Fed'in ilk savaşına ve yola çıktığı desturuna karşı yanlış olur.
Çünkü onun şu an savaşı enflasyonla, bu enflasyonla savaşını da yerine getirirken arada, yani kimse kusura bakmasın, riskini yönetemeyen bu bankalar elenecek.
Hı hı.
O zaman yönetebilselerdi.
Tabii.
O nedenle burada faizi sabit bırakması bence piyasa tarafından şöyle okunabilir. Demek ki artık Fed de çekiniyor. Piyasada bilmediğimiz, çünkü biz buraya elli baz puan beklentiden geliyoruz. elli baz puanlık beklenti varken sen, e, hiçbir şekilde faiz arttırmazsan piyasa bunu yanlış anlayabilir.
Hı hı.
Aynı pandemi döneminde durup dururken bir gün olağanüstü toplantı yapıp faizi indirmen ve bunun karşılığında piyasayı yükseltmek isterken daha da düşürmen gibi öyle olmuştu çünkü. Korku endeksi daha da artmıştı. Millet panik olmuştu. Eyvah bilmediğimiz bir şey mi var diye. O yüzden yirmi beş baz puanlık faiz artışı biraz daha yumuşak bir söylem, yumuşak bir geçiş bekliyorum. Faiz indirimi zaten kesinlikle beklemiyorum.
Borsalara nasıl yansıyacak, Amerikan borsalarına?
Yani borsaların biraz önünü görmesi lazım. Şu an biraz tabii nasıl diyeyim oynak bir dönemden geçiyoruz. Bu oynak dönemden geçerken de şunu unutmayalım. Maalesef ki her zaman böyledir. Ne kadar risk alırsanız o kadar para kazanma şansınız artar. Şimdi sizin tarzınıza bağlı. Ben yüksek risk almayı seven ve bu yüksek risk karşısında evet yüksek para kaybetmeyi de göz önünde bulunduracak şekilde büyük yatırım yapmayı seviyorum diyenler için ben her zaman söylüyorum. Uzun zamandır söylüyorum. Senin yayına ilk çıktığımda da zaten söylemiştim. Ben altın da koyarım. Kripto almanın zamanı. Ben Amerika'da da hisse senedi alırım. Özellikle döviz bazlı yatırımınız özellikle Türkiye'deyseniz olsun demiştim. Ben daha ihtiyatlı bir yatırımcıyım diyenler için sonuçta, e, hem S and P tarafında hem Dow Jones hem Nasdaq tarafında şu an net bir yükseliş trendi yok. Yani S and P'nin illa da ben daha güvenli yerden alacağım diyen muhafazakar kesim için o zaman dört bin yüz elli üzerinde kapanışta alabilirsiniz. Yani burada alınır mı'nın soru cevabı sizin tarzınız neye bağlı? Agresif bir yatırımcıysanız, riski seviyorsanız bence alınır. Çünkü her kriz kendi fırsatını yaratır. O yüzden, e, o krizi fırsatı çevirmek isteyenler için peyderpey. Ama ben her zaman söylüyorum, Midas'taki podcastlerimde dile getirdim. Her zaman kademeli alım taraftarıyım. Yani hani buradan hurra diye değil, hisse seçemeyenler için de o zaman da söylemiştik, fon tercih edilebilir.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bu kelimeleri çok özenle seçtiğini fark ettim bugün konuşurken. Çünkü hakikaten çok dikkat ettin. Her kullandığın, seni şu kadarcık tanıyorsam her kullandığın kelimeyi özenle seçerek kullandın ki herhangi bir yanlış anlaşılmaya da meydan vermesin diye ki inan yanlış anlaşılacak hiçbir şey de söylemedin.
<chuckles>
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Hakikaten para ve sermaye piyasalarında yani kadınlar arasında tek geçerim seni, öyle söyleyeyim. <laughs> Yani daha daha büyük konuşacağım şimdi ama erkekler bozulmasın diye de söylemiyorum yani, tamam mı?
O, estağfurullah. Ee, harika, e, hanımefendi arkadaşlarım var. Yok, yok, onların hakkını yemem.
Çok çok başarılı hanımefendiler var. Eee, onlardan biri olmaya çalışıyorum diyeyim.
Var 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 var. Yani yapacak bir şey yok. Yani gönül böyle söylüyor.
Eee
Yapacak bir şey yok yani. Kardeşim yani çok çok iyi bakın arkadaşlar kendinize.
Teşekkür ederim. Sağ ol Sami abi.
Perihan Hanım'ın bu lezzetli sohbetinden sonra artık bir beğeni yaparsınız.
Herkese bol kazançlar.
Abone olursunuz. iki yüz bine az kaldı şurada. Hadi bakalım diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul Midas'ta. Midas sundu.